Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İki, iki tane video çektiğim videolarda görmüştünüz beni. Bugün yeni aldığımız doktor oyununu sizinle paylaşmak istedik. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım Hiranur. Evet arkadaşlar, bu Süper Doktor oyunu. Önce arkadaşlara bir bilgi verelim bence bu konuyla ilgili.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi biliyorum.
Evet, ilk defa açıp oynayacağız biz de Hiranur'la bu oyunu.
Şey şöyle, şurada gördüğünüz gibi şey var. Buradaki eşyaları şuraya dokundurmadan almak gerekli. Şu kısma dokundurduk mu yapar.
Yani şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun içinden e, bir tane plastik kalp, kemik, işte kalem gibi nesneler çıkacak.
Evet.
Ve hasta olan insanın üzerinde boşluklar var. Bu boşluklara bunları yerleştireceğiz.
Evet.
Sonra içindeki bir aparatla, değil mi Hiranur? Oradan dokundurmadan hastaya almamız gerekiyor bunları. Eğer dokundurursak hasta bu şekilde titreyecek ve canının yandığını bize gösterecek. Ee, karşılıklı bir oyun oynayacağız Hiranur. Kim bunu alırsa e, bu sesi çıkarttırmadan o bir sonraki levele geçmiş oluyor.
Evet arkadaşlar.
Hadi kutumuzu açalım mı şimdi?
Ama ama çok azıcık titreyebilir.
Heh.
Yani şu kadarcık bakın. Ay, o kadarcık değil, ben size göstereceğim. Açalım bir.
Tamam, kutumuzu açalım.
Şu kadarcık titreyebilirim. Titreyebiliriz. Size göstereyim. O kadarcık değil de çok azıcık titreyebilir değil mi babacığım?
Evet kızım.
Çok azıcık ama çok titrerse yanarız.
Evet, şimdi kutunun içinden neler çıkıyor onlara bakalım.
Şimdi ben size onları söyleyeyim teker teker. Babacığım, şunun adı neydi?
Ee, bu kaburgaları sanırsam.
Kaburgalar.
Arkadaşlar da görsün bu şekilde. Kutunun içinden neler çıkıyor onları da gösterelim.
Şimdi size ilk bir böyle bir kalemimiz çıkıyor. Küçük bir kalem. Al babacığım. Sana ben arkadaşlar anlatayım, sonra sana vereyim, sen yerine yerleştir.
Evet. Her şeyin bir yeri var arkadaşlar. Bunları yerlerine yerleştiriyoruz. Mesela kalem buradaymış.
Şimdi böyle bir kelebek var. Kelebeği de yutmuş.
Kelebeği de yutmuş gerçekten. Bakalım kelebeğin yeri nerede? Kelebeğin yeri de buradaymış.
Gerçekten at yutulur mu arkadaşlar? At bile yutmuş.
Atın yeri burada.
Kova hiç yutulur mu? Yutulmaz ama o yutmuş.
Vay canına.
Evet, diğerleri.
Elma yenir. Yani elmayı yeme, yemesi gerekli ama kabuğunu çıkaramamış.
Elmanın yeri de burada. Bunu da yerine koyuyorum.
Bu kaburgası bunu bu yani bunu yani koyabilirdim babacığım.
Evet.
Şunu da koyabiliriz çünkü bu da kaburgalarından biri.
Evet, kaburgası bu da.
Bu, bunu da koymak gerekli çünkü bizim içimizde bir tane kem, kemik var değil mi babacığım?
Evet, bunlar kemik. Bu kol kemiği sanırsam. Bunu da yerine koyduk.
Diş yutulur mu? Diş yutulmaz. Aa dişim ağrıyor deyip diş doktoru.
Belki de gece dişi düşmüştür. Yutmuştur yanlışlıkla. İnsanlar yapabilir bunu. Senin de süt dişlerin dökülüp yenileri çıktığında belki sen de yutabilirsin Hiranur.
Yutmam ben babacığım. Kalbi.
Kalbini de yerine koyuyoruz. Bir tane daha var.
Arkadaşlar bu hiç yutulur mu?
Evet, anahtar.
Tamir şeylerinden.
Allah Allah.
Bu delirmiş azıcık, delirmiş.
Bunu da koyduk. Bir de lastik var değil mi Hiranur?
Lastik yutulur mu? Bu insan azıcık delirmiş arkadaşlar. Değil mi babacığım?
Yok babacığım, öyle demeyelim. Bu bir oyun.
Şimdi ben bunları karıştırayım arkadaşlar.
Şimdi hepsini yerine koyduk arkadaşlar.
Ben bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Ben de görmüyorum.
Evet, şimdi bu kartlardan birer tane çekeceğiz. Hangisi elimize gelirse onu buradan almaya çalışacağız. Mesela Hira bunu güzel bir karıştırdı.
Karıştır babacığım.
Ben de bir karıştırayım bu şekilde. Bunları kapalı bir halde buraya bırakıyoruz.
Dede. İlk kim başlasın babacığım? Taş kağıt makas tabii.
İlk, ilk tabii ki Hiranur başlayacak. Ya da taş kağıt makas yapalım. Haklısın.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hiranur başlıyor arkadaşlar, evet.
Hayır, kaybeden başladı, babam başlıyor.
Aa, öyle mi oldu? Peki ben başlayayım. O zaman sıradakini aldım.
Başla bakalım. Anneciğim niye onu havada tutuyorsun?
İlk, ilk gelen bana geldi. Kas çekilmesi. Yani az önceki lastik vardı ya, bu insanın kasıymış yani. Bu kası oradan alıp hastamızın kas çekilmesini gidermemiz gerekiyor.
İnşallah. Ya ben lastiği çok almak istiyorum.
Hadi bakalım. Çok dikkatli bir şekilde almam gerekiyor arkadaşlar.
Onu da çünkü çok güzel.
Evet, ameliyat başarıyla gerçekleşti.
Ya biliyorum babam kazanacak.
Evet Hiranur, sıra sende. Buyur. Çek bakalım sana ne gelecek?
Ya.
Dirsek teması. Hiranur, buradaki kemiği yerinden alman gerekiyor. Hadi bakalım.
E bu çok kaymış ki.
Çok mu kaymış?
Hı hı.
Tamam, sana yardımcı olayım o konuda. Hadi köşesinden tutup çekebilirsin dikkatli bir şekilde.
Hastanın canını yaktın Hiranur.
Ne yapayım?
Şimdi,
Hala kenarda.
şimdi ben deniyorum. Bakalım ben alabilecek miyim?
Biliyorum lastik arkadaşlar çok kolay.
Evet, bana biraz kolay geldi ama bakın ben bunu da çok dikkatli bir şekilde hastanın vücudundan çıkarabildim.
İnşallah
Ama bunu yine sana hediye ediyorum. Buyur Hiranur. Şimdi sıra kimde? Ben çekiyorum, bakalım ne gelecek. Karnındaki kelebekler. Karnından o kelebeği almam lazım bu hastanın.
o çok zor, ben alabilirim ama.
Hadi bakalım. Allah, hastayı çok kötü yaptım. Buyur bakalım Hiranur.
Sana ben ona alayım mı babacığım?
Al bakalım kızım.
Alabilirim de. Şu, şu şeyinden tutacaktım.
Tüh, yapamadım. Sen dene bakalım, sen alabilecek misin? Hastaya zarar vermeden. Uğraş uğraş. Hastaya zarar vermeden bakalım alabilecek misin? Bravo sana Hiranur, gerçekten. Benim alamadığım şeyi sen aldın.
Hmm.
Sıra sende, çek bakalım.
Gerçekten arkadaşlar hiç alamayacağımı düşünmüştüm.
Hira'ya ne geldi arkadaşlar? bin T L'lik, yani en zor, oyunun en zor şeyi. Ekmek. Hadi bakalım o ekmeği alabilecek misin yerinden?
Alacağım da. Birazcık kork.
Arkadaşlar Hiranur biraz el atıyor ama el atmamamız gerekiyor. Şu an yeni aldığımız için oyunu acemiyiz ikimiz de. İlerleyen günlerde daha profesyonel oynayacağız.
Ha. Bu kadar.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Bu kadarcıktan bir şey.
Bir şey olmadı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aç biraz daha, aç biraz daha. Evet. Bravo sana Hiranur. Çok profesyonel oynuyorsun bu oyunu gerçekten. Sıra bende mi?
Evet babacığım.
Şimdi üç yüz T L'lik kalemi ben buradan kurtarmam gerekiyormuş arkadaşlar.
Kalemi alamazsam babacığım ben kalemi çok kolay alırdım.
Bu biraz daha zor sanki. Çok derinde bu kalem. Yakaladım arkadaşlar kalemi. Ben de kurtardım bu kalemi arkadaşlar. Sıra Hiranur'da. İki tane çektim, birini bırak.
Evet.
Hira altı yüz T L'lik lades kemiğini kurtarması gerekiyor şimdi hastanın içinden. Hadi bakalım.
Ya keşke şu olmasaydı öyle daha rahat alırdım ya.
İşte bu oyunun da zorluğu burada.
Şu kısmını yakalamak istiyorum da baba o çok derinde.
Tamam, ben onu biraz şuraya çekeyim senin için Hiranur.
Şimdi aynen benim yaptığım gibi al bakalım, alabilecek misin? <clears throat> Aç ağzını biraz, aç ağzını, aç ağzını. Hafif dokunsa bir şey olmaz. Hafif dokunsa bir şey olmaz. Çok bağırırsa hasta o zaman sıkıntı var demektir. Hadi bakalım. Aferin. Bana geçti galiba arkadaşlar. Hira iki kere hastayı bağırttırdı maalesef. Bakalım ben alabilecek miyim? Yakaladım lades kemiğini, geliyor. Evet. Alabilirsin Hiranur. Şimdi sıra bende mi?
Tamam da arkadaşlar, şu olmasaydı o kadar rahat alabilirdim ki.
İşte buna biraz zaman gerekecek ve el koordinasyonu.
El kalp çıkacak biliyorum.
Evet arkadaşlar, bana kalp geldi. Bu da yedi yüz T L değerinde. En sonunda bu puanları toplayacağız.
Zor. Zor zor zor.
Şimdi arkadaşlara şunu da söyleyelim ama.
Bak.
En sonunda bu puanları toplayacağız. Kim çok puan aldıysa o kazanıyor bu oyunu, değil mi Hiranur?
E zaten sende çok var ki ben neden kız?
Ama bendeki bak iki yüzlük, sendeki bin puanlık. Seninkiler hep yüksek puan. Şimdi kalbi mi alacağım ben?
Hı, bakabilir.
Oo, çok zor gerçekten. Nasıl almadı? Al bakalım. Gerçekten o kalp biraz zormuş Hiranur.
Ben alırım ki babam için.
Hadi, hadi, hadi. Aferin sana, bravo. Harikasın gerçekten. Hira'yı alkışlıyoruz arkadaşlar. Çok zor bir şey aldı gerçekten. Çek bakalım kendi kartını. üç yüz T L değerinde elma.
Elma! En sevdiğim nasıl
Elma en yukarıda. Şöyle getireyim ortaya.
alırım ki. Alırım ki elmanın sapı var.
Senin için ben alabilirim istersen Hiranur. Ah, çok güzel kurtardım. Bravo sana.
Ama iki kere olsa onlardan bir şey olmaz mı babacığım?
O, olmaz canım, o kadardan da bir şey olmaz.
Neyse.
Şimdi bana dört yüz T L değerindeki atı kurtarma geldi.
Atı kurtaramazsam ben kurtarırım babacığım.
At nerede Hiranur? Şuradaymış. At da gerçekten zora benziyor ama nasıl yapacağız? Bu sayılmaz ama değil mi Hiranur?
Çünkü daha ilk başlarken.
Allah, çok ürktü ya.
İnsanlar <laughs>
Ben bunu başaramayacağım galiba.
ben başarırım.
<clears throat> Çok dikkatlisin Hiranur. Bravo.
Ama almıştım.
Tamam, bir daha dene.
Bir daha dene. Oo, çok öttü. Bırakabilirsin. Bu at bizi çok zorlayacak herhalde Hiranur.
Atı alamadık arkadaşlar.
Bu at bizi çok zorlayacak sanırsam.
Atı alamazsa babam kartını geri koyacaktım babam.
Oley! Bu sefer alabildim bu atı.
Ama ben de yakalamıştım.
Evet, çek bakalım. Son üç tane kartımız kaldı arkadaşlar.
En sevdiğim, en sevdiğim. İnşallah, inşallah sıra ben.
Ne geldi arkadaşlar? Anahtar geldi. Hiranur al bakalım anahtarı, alabilecek misin?
Ay. Uy ya. Çok korkuyorum da.
Ayağa kalk düzgün. Evet, fark ettim.
Bir.
Hadi bakalım.
E bu çok kenarda. Şu ortaya getir.
Hadi çok az kaldı Hiranur. Son iki parçamız kaldı. Tam ortasından tutsam daha çabuk gelir. <laughs> Hafiften ötebilir, hiçbir sıkıntı yok. Evet, evet. Bırak, bırak. Bu kadar olmaz. Aldın mı?
Aldım.
Hadi bakalım bu sefer de olsun. Sıra bende mi?
Hı, çekeyim mi?
Çek bakalım benim yerime.
Ya en sevdiğim.
Tamam, şunu ben çekiyorum. Onun puanı yüksek, onu sen çek bari. Şunu da ben çekeyim. Kaburga kemikleri geldi arkadaşlar. Kaburga kemiğini de ben buradan kurtarabileceğim. Bu da çok zor.
Ama
Ama Hiroş'un babası bunu da becerdi. Son bir tane kart kaldı. Göster arkadaşlarına.
o da arkadaşlar biz biliyorduk. beş yüz T L.
L değerindeki su kovası. Hadi bakalım.
Kafası çok kolay zaten.
Düzgün sağ elinle al.
Sonra oyunumuz bitiyor.
Sonra oyunumuz bitiyor. Arkadaşlara bizi izlediği için teşekkür edeceğiz. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Hira çok öttürdün.
Aa!
Alabilir miyim?
Neden?
Yardımcı olayım mı sana? Sinirlenmek yok. Doktor olmak kolay değilmiş demek ki, değil mi Hiranur? Evet arkadaşlar, oyunumuz burada sona erdi. Şimdi puanlarımızı toplayalım bakalım kim kaç puan almış.
İlk ben sayıyorum babacığım. Galiba seninkisi çok.
Bir sayalım bakalım Hira.
Şunları
bin, bin üç yüz, bin beş yüz, iki bin yüz, iki bin altı yüz, üç bin puan Hira'nın.
üç,
Benimkini sayıyorum arkadaşlar. yedi yüz, dokuz yüz, bin üç yüz, bin sekiz yüz, iki bin.
üç yüz,
Hira'nın iki bin yüz müydü?
Evet, Hira beni yendi arkadaşlar maalesef bu oyunda. Evet arkadaşlar, çok zevkli bir oyun. Çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Hiranur, sen ne demek istersin arkadaşlarına?
Arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi bir kere de sizinle başka oyun çekeceğiz şimdi bir kere. Bunları toplayalım, çekelim.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.